Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hayatta Kalma serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağımın hiçbir fikrim yok. Hiç, gerçekten. Şimdi düşünüyorum da ne yapalım. Şimdi daha fazla yemek yapabiliriz, mantıklı. Ben en iyisi maden yapayım bugün. Mantıklı bir şey olur bizim için de. Ben biraz meşale yapayım. İyi olur. Çünkü yemekleri pişiremiyorum. Yemekleri zaten şey pişiriyoruz da. Yani kömür lazım anlamında. Oh, ne oldu da az önce? Bu arada bu videoyu arkadaşlar sizden tam tamına kaç like bekliyorum biliyor musunuz? seksen like bekliyorum. Neden? Çünkü bugün özel bir gün, maden kazacağız. Neyse özel bir gün değil. İşte özel abi. Siz boş verin. Allah. İndik. Şöyle iniyorum. İnelim, inelim, inelim ve aa, kömür çok güzel. Tamam, bunlar bana lazım. Tam da aradığım şey. Güzel. Hemen oyunda bence bir hata bu. Hemen şey bulabiliyoruz, demir. Bazen ben demiri kömürden daha kolay bulduğum bile oluyor yani. Böyle saçma şeyler oluyor. Bence bu olmamalı. Yani demir e, altın gibi bulunmalı. E, altın gibi bulunmalı. Hatta yani biraz daha kolay bulunmalı. Altın da kolay bulunuyor. Yani bence elma, elmas gibi zor bulunmalı. Bak, yani elmastan tabii daha az olmalı da. Bulunmalı da. Ben biraz abarttım. Alalım. İnelim. Evet, e, ben bir özet geçeyim. İlk bölümde arkadaşlar biz bildiğiniz üzere yani her ilk bölümdeki gibi ta- tahta eşyalar yaptık. İkinci bölümde ne yaptık? Hatırlamıyorum. Evet, magmaya geldik. Şimdi gelmişiz. İkinci bölümde de arkadaşlar şey yapmıştık biz, ne yapmıştık? Taş eşyalar yapmıştık. Ve ev yapmıştık herhalde. Üçüncü bölümde e, demir eşyalar yapmıştık. Dördüncü bölümde yok, üçüncü bölümde yemek bulmuştuk. İkinci bölümde demir eşyalar yapmıştık.
Ah, kafam karıştı. Bir şeyler yaptık işte aman. <laughs> Geldik mi? Geldik, evet. Yukarıya çıktık. Neredeyse yani. Şöyle. Aa, bu arada oyun sesi çok fazlaymış ya. Kısalım. Şöyle yukarıya çıkalım. Şunları da şey yapalım. Evet. Ee, evet. Ya fazla bir şey bulamadık. Tamam. Neredeyse hiçbir şey bulamadık. Biraz kömür bulduk. Ama şimdi bir daha kazacağım. Ve bu sefer bir şeyler bulmayı umut ediyorum. Umarım buluruz. Ama burada başka var ki. Yani şimdi gizli yapmak istiyoruz. Şunları kıralım. Evet. Taş geldi. Ve bizim demir kazmam kırılıyor ya. Bir demir kazma falan yapmam gerekecek benim. Bunda demir var mı? Hmm, demir falan bulmam lazım. Ha evet. Demir bulmam lazım dedim. Ardından hemen demir bulduk ya. Dediğim gibi bakın çok çabuk bulunuyor demir. Bu demir bronza daha çok benziyor. Biraz daha rengi daha açık olmalı. Bence yani öyle. Daha açık olmalı. Neden yani? Bakıyorum bembeyaz şu an. Bakıyorum bembeyaz. Ama oraya bakıyorum bayağı gri yani. Gri değil hatta bronz renginde. Kahverengiye benziyor. Yanlış ya. Aa, hadi canım. Reston. İlk restonlarımızı kazıyoruz. Çok güzel ya oğlum. Güzel ışık da yayıyorlar. İyi yani. Reston severim ben. Reston sever, hayvan sever gibi bir şey oldu. Garip oldu. Umarım şu an da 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 yine hoparlöre basmıyorumdur umarım. Diyecektim de. Ha bastım ha basmadım. Şu an anlamı kalmadı. Resmen gitti full. Ya şu katman kayasına gelmekten nefret ediyorum resmen ya. Hemen yukarı çıkayım ben. Ee, evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi yorumlara bundan önceki bölümlerde söylemiştim. Ben yine söyleyeyim. Yorumlara hile kullanayım mı kullanmayayım mı yazmayı unutmayın. <laughs> Dişlere baksana ya. Biraz skinimi kontrol edeceğim. Korkunç bir skinim var ama ondan.
A, a, a.
Çakmak tipi. Evet. Yanında Numan var. Saçların çakmak gibi diyor. Dediğim gibi beş yaşında. Şimdi arkadaşlar bu, bu videodan benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. <laughs> Hem yemek yiyoruz hem de video bitişi yapıyoruz. Bye bye.